Efendim herkese merhabalar. Bu videomuzun konusu İsrail. Arkadaşlar İsrail Doğu Kudüs'ten çekilecek. Yani hayırdır Erdal Bey, böyle bir şey duymadık. İşte biz işini hakkıyla yapmaya çalışan gazetecilerin farkı bu. Sadece kendisini mesleğine adayan ve mesleğinin de harcadığı mesaiyle maişetini temin eden gazeteci işini çok dikkatli yapmak zorunda. Çünkü onun bunu kiralık satılık kalemi olmadığınızda benim ayakta durabilmem için işimi çok iyi yapmam lazım. Bakın ben bunu şimdi söylüyorum, aylar sonra bu gündeme gelecek. İsrail Kudüs'ten çekilecek. Neden mi çekilecek? Şimdi İsrail biliyorsunuz Suriye halkı işgalci, Nusayri dinine mensup Esed ailesini ve onun diktatörüsünü, Şebbiha hükümetini, iktidarını devirdi. Halk kendi devletinin başına geçince geçer geçmez Siyonist İsrail Suriye'de arta kalan ne kadar askeri tesis varsa, sahil güvenlik, deniz kuvvetleri, kara, hava, ne kadar nokta varsa hepsini bombaladı. Ve ortaya çıktı ki Esad ailesi çekilmeden önce kardeşi Mahir Esad üzerinden bu bütün askeri birliklerin koordinatlarını İsrail'e veriyor ve İsrail bunları tek tek bombaladı. Suriye'nin bunu savunmaya gücü yoktu ve Türkiye'de müdahil olmadı, direkt müdahil olmadı, olmaması gerekiyordu. Çünkü Türkiye İsrail'le kapışsaydı bugünler bu kadar kolay gelmezdi. Ve bunların tazminatı da İsrail ödeyecek, buna emin olun. Ödeyecektir arkadaşlar. Hem de o eskimiş Rus silahlarının parasını yeni silah olarak verecek. Yani zırhlı mı indirdin, o zırhlının fiyatı işte veya bir uçağımı vurdun, o uçağın parasını ödeyecektir sıfır haliyle. Bunları ödeyecek, buna emin olun. Yoksa İsrail oradan yaşayamayacak. Görünen o bak. Bu niyet demiyorum. Şimdi Amerika Birleşik Devletleri İsrail taca atınca bölgemizde işte Suudi Arabistan'a gelip işte birçok ülke liderleriyle görüşmesi, hele hele Suriye Devlet Cumhurbaşkanı Ahmet Eşşara ile görüşmesi İsrail'de kafaların birazcık da olsa aymalarına sebep oldu. Dün Suriye'ye her türlü saldırı, terörist faaliyeti yapan, iç isyanlar çıkartan, yukarıda PKK, YPG'li Kürtleri, aşağıda Dürzileri, sahil tarafında Nusayri dinine mensup olanları, hatta Alevileri, Aleviler bunu yemedi, Şiiler de yemedi. Çok az bir Şii topluluk var, çok az. Onlar da bu oyuna gelmediler, Aleviler de gelmedi ama Nusayriler, Dürziler ve PKK, YPG'li terör örgütü mensubu olan aşiretler bu dolmuşa geldi fakat başarılı olamadı.
Ve İsrail bugün Savunma Bakanı açıklama yaptı. Biz işte Suriye ile işbirliği yapmak istiyoruz. Değil mi? Şaşırdınız. Suriye ile işbirliği yapmak istiyoruz. İyi komşuluk ilişkileri geliştirmek istiyoruz. Daha düne kadar ne olursa olsun Suriye'de birlik hükümetine karşı çıkan, tek Suriye'ye karşı çıkan, işte açık bir şekilde Dürzilerin yanında yer alan, onları savunan, onlara silah, mühimmat her türlü desteği veren, hatta onlarla birlikte harekat, operasyon planlaması yapan İsrail hemen bir hafta sonra ne oldu da Ahmet Eşşara hükümetiyle iyi ilişkiler kurmak istediklerini, iyi komşuluk ilişkileri geliştirmek istediklerini söyledi. Bir önceki videomdan da söylemiştim arkadaşlar. İsrail'in altın çağı kapandı. Amerika Birleşik Devletleri İsrail adına 1 milyarlık, hatta 1 milyar, 1,5 milyara yakın Müslüman dünyaya karşısına almaya cesaret etmedi. Yani bu korku değil. Akılcı gereği. Ya ben 1 milyar, 1,5 milyar insanı karşıma alınca ne kar edeceğim, ne zarar edeceğim ona baktı. Öbür taraftan nüfusunun yarısı Arap olan 7-8 milyonluk İsrail'i yanıma alacağım, alınca ne kazanacağım ne kaybedeceğim. Bunu gördü Amerika Birleşik Devletleri ve reel politik davrandı. İşte ta dünya deniz ticaretinin %70'inin geçtiği Malaga Boğazı'nın oradan, Malaga ve o Arakanlardan oralardaki Müslümanlar ta Ümit Burnu'na kadar ki olan coğrafya Müslüman coğrafya, ben bu bütün dünyanın üçte birini niye karşıma alayım dedi. Ve doğru olanı yap. Yani Trump'ın Müslüman sevgisinden dolayı falan veya Suriyeli sevgisinden dolayı Suriye'ye yönelik, Ahmet Eşara'ya yönelik ambargoyu kaldırmadı. Hatta ve hatta terörist olarak gördüğü, başına 10 milyon dolar koyduğu Ahmet Eşara'ya Amerika Birleşik Devletleri devlet başkanı düzeyinde Suriyelileri sevdiği için karşılamadı. Karşısında koca bir dünya gördü. Ve dün içime sindirmediğim halde bizim ülkemizde emperyalist darbeyi, FETÖ'cü işgal hareketini destekleyen Mısır, bizzat o darbenin içerisinde yer alan Birleşik Arap Emirlikleri, darbeyi destekleyen Suudi Arabistan. Şu anda neredeler? Türkiye ile birlikte Türkiye Savunma Sanayi merkezli bir yeni savunma konsepti oluştu. Çok büyük bir başarı. Bu Türkiye'nin başarısı. İşte Türkiye'yi küçümseyenler, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni küçümseyenler ve hükümetini, yani hükümeti demeyeyim de ama Türk devlet aklını küçümseyenler şimdi görsünler.
Güzel bir anı olmuştu ikisi için de.
Ve
Çünkü yıllar sonra bile hatırlayacak.
bu gelişen konsepti İsrail'deki faşistleri de İsrail devleti kafalarına vura vura uyandırdı arkadaşlar. İsrail'de bir Şimbet gerçeği var. İç istihbarat olmasına rağmen Şimbet ağırlıklı askerlerden oluşur. Askerler de dünyada bakın askeri akademisi olan her orduda askerler Kurmay eğitiminden geçerler ve kurmay eğitiminden geçen her asker dünya dengelerini, dünya jeopolitiğini kendi çapınca, bakın kendi yeteneği ve çapınca görüp anlamaya çalışır. Bizim harp akademilerimizde yabancı öğretim üyeleri var. Amerikan Harp Akademilerinde var, İngilizler'de var, hatta Kenya'da var. Yani bütün dünya böyle harp akademileri insanların kendi alanda uzman insanların dinine, milliyetine falan bakmaz, gelsin bu bilim adamı benim askerlerime dünyayı anlatsın derler. Ve İsrail Şimbet ve İsrail ordusu bütün Siyonist ağır kanada rağmen akılcı davranıyorlar. Yani biz böyle gidersek biz burada eririz. Şimdi burada yeni dünya düzeni kuruluyor. Akdeniz'in özellikle bakın Doğu Akdeniz'in tamamının güvenliği, Doğu Akdeniz ve Havalis'in tamamının güvenliği Türkiye üstlenmiş durumda görünüyor. İsrail'in de can güvenliği Türkiye istemiş durumda. Hatta ve hatta ben konu gelince söylüyorum. YPG'nin bile can güvenliğini Türkiye sağlayacak. Çünkü mülteci Kürtler, 1 milyon Kürt kendi toprağına dönünce YPG'lilerle hesaplaşacak. Ben Kürtleri çok iyi biliyorum. Kürtler onu unutmayacak ve o kan davasını gidecekler. O YPG'liler o zaman kaçacaklar, bize gelecekler. Emin olun. Emin olun Türkiye'ye gelecekler. Ve sonuçta ne oldu? İsrail kendi toprakları içerisinde çekilmek zorunda kalacak. Hava saldırıları yapamayacak. Ondan sonra meşhur döndürücü Murat Han, Allah mekanını cennet etsin Sultan Murat Han. Arkadaşlar Osmanlı padişahlarına hanlık bir sıfattır. Sultanlık bir sıfattır ama hanlık Türklere ait bir sıfattır. Han sıfatını ben kullanırım ve hepsi de kullanmıştır. Sultan Vahidettin Han da kullanmıştır. Biz babamızın oğlu diye kendi devlet başkanımız, yani Osmanoğulları ailesiyle özel bir imtiyaz anlamında söylemiyorum. Bunlar bizim geçmişteki devlet başkanımızdı. Osman Han, işte Abdülhamit Han, işte Murat Han. Han sıfatını lütfen kullanın. İngilizler bile Elizabeth hiç demezlerdi. Kraliçemiz derlerdi. Şimdi Charles kral oldu. Herkes yüce kralımız diyor. Yüce kral bir de. Bize ne olur biz kendi devlet başkanlarımıza, kendi o milletin verdiği sıfatı anlıyoruz. Sanki babamızın oğluymuş gibi. Biz şey diyoruz, işte Vahdettin, işte 4. Murat, Yavuz Selim ki Yavuz Sultan Selim gibi bir mareşal dünya kaç tane geldi. Bakın dünya tarihine Yavuz Sultan Selim Han gibi kaç tane mareşal geldi. Saysanız bir elin parmağını geçmez. O elin parmağının 3'te 2,5'u da yine bizim Türklere ait. Metehan ve Selçuklu ve Osmanlı Han'da bir de Atilla'yı da hiç unutmuyorum. Emir Timur. Hep Türk bakın. Şimdi Burada İsrail saldırganlık yapamayınca ve komşu ülkelerde güçlenince ne olacak? Kendi topraklarını isteyecekler. İşgalci, BM tarafından işgalci olarak kabul edilen o toprakları isteyecekler. O topraklar ne olacak? İsrail karada savaşamayacağına göre İsrail çekilecek. İlk İsrail'in çekildiği yer Kudüs olacak. Doğu Kudüs, affedersiniz. Doğu Kudüs olacak ve Doğu Kudüs'te işte Mescid-i Aksa olduğu yer, oradan neden çekilecek? Uluslararası anlaşmalara göre çekilmek zorunda. Arkadaşlar lütfen vakti olanlar bu uluslararası anlaşmaları ne olursunuz çok dikkatli okuyun. Mesela Camp David Anlaşması'nı internetten indirin okuyun. Camp David Anlaşması'na göre Kudüs, Doğu Kudüs özerk bir bölge. İsrail buradan çekilmek zorunda. Ama Araplar maalesef bugüne kadarki yöneticileri Arap halkının bu gasp edilmiş hakkını dile getirmedi ve bu öyle kaldı. Camp David Anlaşması'na göre İsrail Doğu Kudüs'te özerk yönetimi tanımak zorunda. Şimdi Arap halkları ve devletleri güçlü olunca, hele Türkiye gibi dünyanın sayılı savunma sanayilerinden birisi onların koruyucu şemsiyesi olunca, siz Arapları onları rahat bırakacağını mı sanıyorsunuz? Hele hele Suriyeli Araplarını, arkadaşlar Suriyeli Arapları hafife almayın. Çok medeniler, çok kültürler ve Suriyeliler Emevilerin torunu. Emeviler dediğimiz Endülüs'te 850 yıl Endülüs Emevi Devleti'ni kuran, Fransa'nın çok büyük bölümlerini fetheden bir medeniyetten söz ediyoruz. İslam medeniyetinden söz ediyorsak bunun üçte ikisini, üçte iki buçuğunu hatta Emevilere borçluyuz. Üçte ikisini. Tabi Emevilerin üstüne Türkleri de katarsak yani yarı yarıya Türkler, yarı yarıya Emevilerdir. Karahanlar, Gazneliler, Selçuklar, Osmanlılar, Araplarda da Emeviler. Abbasiler bir şey katmadı. Abbasiler bölgesel devlettir. Ve biz maalesef Emevi tarihini Abbasilerden okuruz, kötü görürüz. Mesela İslam medeniyetini doğuran Emevilerdir, büyüten Türklerdir arkadaşlar. Şimdi böylesine büyük bir kendimizle iftihar edince ne diyoruz? Biz işte Metehan'ın torunuyuz ya, biz Oğuz'uz, Türk'üz diyoruz. Dünyanın en büyük 16 tane imparatorluğunu kurmuş ve yine kendimiz maalesef yıktık. Osmanlı'yı da kendimiz yıktık biliyorsunuz. Ankara'daki meclis Osmanlı'yı yıktı. Batılılar yıkamadı yani. Batılı'yı Osmanlı kovdu, Çanakkale'de işgali falan iptal ettirdi, gönderdi geri. Şimdi bu Emevilerin torunu Suriyeliler Golan Tepelerinden vazgeçecekler mi sanıyorsunuz? Filistinlilerin El Fetih ihaneti, FETÖ ihaneti kontrole altına aldıktan sonra Camp David Anlaşması'nın Kudüs ile ilgili maddesini masaya koymayacaklar mı sanıyorsunuz? Ve çok yakın zamanda, aylar sonra bu konu tartışma açılacak. Göreceksiniz İsrail Doğu Kudüs'ten çekilecek. Bir süre sonra da bütün Kudüs'ten çekilecek.
Bir süre sonra bütün Kudüs'ten çekilecek. Bunu size taahhüt ediyorum. Sabredin, bekleyin. İçimizdeki o karamsar, ulusalcı, dinci, dindar bilmem ne olur, ne, hangi ideolojik yapıya sahip olursa olsun o karamsar video, karamsar sözler söyleyen, karamsar videolar çekip YouTube'da yayınlayan insanlara, isimlere itibar etmeyin. İsterseniz profesör, allame 40 yıllık profesör olsun, isterseniz 140 yıllık gazeteci olsun arkadaşlar. Konsept değişti. Bugün Amerikan Başkanı çok net bir şekilde Suudi Arabistan'da bunu açık açık dünyaya ilan etti. Suriye'de Erdoğan'la birlikte çalışıyoruz. Suriye'ye bir şans vermek istiyoruz. Bir şans veriyoruz. Bütün ambargoları kaldırıyoruz dedi. Ve Ürdün, Irak, Lübnan, Suriye, Türkiye biliyorsunuz ortak güvenlik anlaşması yaptılar. Ve şimdi hava savunma sistemleri Türklerin oralara gidince bakalım İsrail uçakları Tel Aviv semalarında bile güvenle uçabilecekler mi? Çok net söylüyorum. Yeni bir dünya. Arkadaşlar kendimize gelelim. Hani derler ya iki Türk bir araya gelince. Biz böylesine köklü bir mirasa sahibiz. Sizi temin ediyorum. Ne olursunuz kendinize güveninizi sağlayın. Öyle Batı, Mossad falan. Hele Mossad dünyanın en geri zekalı istihbarat servislerinden bir tanesi. Bakın çok samimi söylüyorum. Mossad'la çok yüzleşmiş bir gazeteci olarak söylüyorum. Çok geri zekalılar. Bizim bir tarihi geçmişimiz var. Hem Türk geçmişimiz hem İslam geçmişimiz. İki medeniyeti kendi bedenimizde toplayan bir milletiz. Şöyle bir silkeleyelim ya. Türkleri ve Müslümanları çıkarın dünya tarihi yazılamaz. Hatta ve hatta Türkleri çıkarın Batı tarihi yazılamaz. Son 2300-2400 yıldır Batı tarihi Türklerle olan münasebetlerden oluşuyor. Türkleri alın Batı tarihi yazamazsınız. Türkleri ve İslam'ı, İslam medeniyetini alın dünya tarihini yazamazsınız. Ne olursunuz kendinize güvenin. Ve size söz veriyorum. Allah ömür verecek, onu hepimiz göreceğiz çok yakında. İsrail Doğu Kudüs'ten çekilecek. Doğu Kudüs, sizi temin ederim, özerkliğe kavuşacak. Bu da görünmeyen el Türkiye'nin katkısıyla olacak. Tıpkı Ahmet Eşara ile Trump'ın görüşmesi gibi. Tıpkı Hamas'la Amerika'nın görüşmesi gibi. Tıpkı şaşıracaksınız Yemen'de Husilerle Amerika'nın görüşmesi gibi. Onların hepsinin arkasında Türkiye vardı. Sabırla izlediğiniz için teşekkür ederim. Ne olursunuz kendi tarihinize, kendi kimliğinize, kendinize güvenin. Ölü toprağına atarsak, bu beyni uykudan uyandırırsak biz dünyanın ve bizim ne olduğumuzu göreceğiz.
Sabırla izlediğiniz için teşekkür ederim ama Türk derken aklınıza sakın bir etnik ırkçılık falan gelmesin. Türk Kürt'le var oldu. Türk Kürt'le birlikte işte Selçuklu büyüdü, Anadolu'ya geldik. Türk Kürt'le büyüdü, Osmanlı. Türk'le Kürt ne zaman küs oldu, düşman oldu, o Tanzimat'tan bu yana, Allah'ın laneti Tanzimat'tan bu yana, ne oldu? Türklerde, Kürtlerde, Araplarda hepimiz son 200 yıldır iliklerimize kadar sömürülüyoruz. Biz şimdi elhamdülillah o ateş ortadan kalkıyor, yine bir araya geliyoruz. Sabırla izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda buluşmak üzere demeden önce kanalıma abone değilseniz lütfen kanalıma abone olmanızı rica ediyorum. Aşağıda beğen butonuna basarsanız sevinirim. Çünkü YouTube algoritması bu böylemiş. Beğeni çok aldıkça YouTube bu videoları tavsiye ediyormuş. Hoşçakalın efendim.